Çuuu. <laughs>
Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Nerf silahlarla oyun oynuyoruz babacığım.
Hadi oynayın bakalım. Kapı çalıyor. Ben gidip hemen bakıyorum.
Aa, Mavi Şehir'den Game of Demir'e hediye.
Aa, teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler. Ağam bize dondurma göndermiş. Çocuklar, Ağam Mavişehir Demir'e dondurma göndermiş.
Hey!
Hey!
Bana dondurma gelmiş hey hey.
Çocuklar, hadi alın yumulun bakalım dondurmaya. Alın kaşıklarınızı da.
Çilekli, çilek parçacıkları var oğlum içinde.
Ya ben bütün dondurmayı bunlara verdim. Ben ne yiyeceğim? Acayip canım çekti. Şimdi bana da hayatta vermezler. Ne yapsam acaba ya? Hmm. Buldum. Ben onlara külaha doldurayım bunu. Onlardan da o dondurmayı bir şekilde alayım o zaman. Çocuklar, böyle çok zor yiyeceksiniz. İstiyorsanız ben dondurmaları böyle külaha doldurayım. Öyle yiyin, daha lezzetli olur hem bu şekilde.
Oo süper olur. Ben külahta daha çok severim.
Oo, ben de daha çok severim. Oo.
<laughs> Şimdi onları kandıracağım. Dondurma yerine onlara biraz renkli sünger vereceğim ben. Evet işte sahte dondurmalar hazır. Hadi bunları götürüp vereyim onlara. Dondurmayı da ben yiyeceğim. Çocuklar ben bunu şöyle koyuyorum. Siz buradan alıp yersiniz artık.
İlk başta oyunumuzu oynayalım dayıcım.
Tamam. At bakalım.
Yakala.
Demir hadi dondurmalarımızı yiyelim artık.
Evet yiyelim.
Bu ne ya?
Bu ne dondurma değil bunlar. Bunlar pamuk.
Babam bizi kandırmış.
Evet.
Allah dondurmaya bak ya. Of.
Hmm, görürsün sen babacığım. Baba abi bakar mısın?
Ha? Tamam oğlum geliyorum hemen. Bunu ne yapacağım şimdi ben ya? Neyse şurada dursun. Efendim oğlum. Ee, nerede bunlar? Oğlum neredesiniz?
<laughs>
Allah Allah nerede bunlar ya? Neyse ben dondurmamı yiyeyim.
Demir bayıldı oğlum, dondurma düşecek, dur.
Game of Demir.